Daha elmas bulursam.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Arkadaşlar burada elmas buldum bayağı. Arkadaşlar. Şimdi sizlere buna devam edeceğiz. Bir de köpek buldum. Evcilleştirdim. Ne haber oğlum? Bunu şimdi Allah takıldım. Ee, şurayı kapatalım. Hemen gidelim şöyle. Şöyle elmas kazma. Burada yirmi tane kazma. Ay yirmi tane neydi ismi? yirmi tane meşale yaptım. Abi dur, şurada demirleri aldık. Tamam, demir aldık iki tane. Ama hiçbir şey yok. Abi sadece bunları aldığım için. Baya derin kazdım ya. Hmm, bu sefer kenarlardan kazacağım. Abi buraya şey hatırlıyorum, tam buraya. En sondan kazmaya başlayalım arkadaşlar. Gidelim. Abi burası topraklar şehri. Ve şuradan kazak. Oh, oh, yes! Arkadaşlar gördüğüm en iyi video. Oha ya. Oğlum niye yeni tane? Abi bozulmuş benim şey. Bu devam ediyor. Başka, oha arkadaşlar. Altı tane elmasım var. Arkadaşlar dünyanın en şanslı adamıyım. Dur başka var mıdır lan? Demir. Dur şuraya. Demir abi. Allah dondu. Demir de iyidir. Başka var mı? Abi elmas ve demir buldum. Yes be. Abi. Bir gidelim artık abi. Dünyanın en şanslı adamı olmuşum. Daha ne isteyeyim? Abi çok iyi ya. Abi çok güzel. Altı elmas buldum. Çık çık çık. Çıkılmıyor. Tamam, yakınlaştık. Şöyle hemen gidelim. Burada en gördüğüm en şanslı adamım. Ve elmas buldum, bir de demir buldum. Dört tane. Şu hadi hadi ya. Bayağı kazmışım derin.
Ne gece mi? Şuradan han demiri demir yapalım. Bu ses ne lan? Şunu. Bu demir al şimdi. Demir bir şeyler yapacağım. Oha abi. Oha. Bu nasıl ya? Üç tane gerek. Bu ne lan? Bu nasıl lan? Abi hiç gerek yok ya. Demir bu ne abi? O da şurada olacak. Tamam. on dört tane şeyimiz var. Elmasım var. Çubuk var. Abi hiçbir şey gereğim yok. Abi altı elmas buldum. Şöyle. Abi bir tane yedek yapak ya. Hani bir tane yedek. Şuraya katalım. O elmaslar. Şunun yanına. Yedek. Yine biliyorum. Bug oluyor bazen arkadaşlar. Sizde oluyor. Sizde oluyordu yani. Lan kimseden korkmuyorum lan. Abi beni hiçbir şey durduramaz artık. Ya evim evimi büyüteceğim. Bayağı. Arkadaşlar elmasları madenden bulmuşum. Burası suydu değil mi?
Hı. Canavar yok. Canavar istiyorum. Oha, mağara buldum. Vay be. Blokta son anda durmuşum yoksa. Hop, köpek. O köpek. Ya, evcilleştireceğim ya seni. Hayır. Köpek gel. Ya da ben sana kemik vereceğim. Ama sen bilirsin. Allah. Şöyle ben gidelim. Oğlum. İki tane köpeğim var zaten. Şu büyüdü mü? Ne haber? Adam senden ne haber dedi. Ha, buradan kazalım. Bu çok komik. Hep diyor. Elmas kılıç. Ha, köylü var mı? Ya buradan birisi gelirse sıçarım ha. Ay. Sıkıldım ha. Ay benim köpek de hav hav. Aa, onu seviyorum ya. O iyi. Koş. Dürürü. Ya benim kemiğim bitmişti ya. Hani ben hemen geliyorum, siz hemen bekleyin. Şöyle. Neyse hemen geldim işte. Sadece durdum. Aa dur, tavuk mu alacağım işte. Tavuk. Tavuk sana ihtiyacım yok maalesef. Bir tane vursan gelirsin. Olur, ben bunu burada değil. Şuradaki mağara daha iyi. Burada zombiler doğuyor.
Kimse yok. Niye canavara gelmedi? Ama ben buradan bayağı demir toplamıştım. Lan inek. Oha inek hayvan. Aha. Bir tane zombi. Mo. Adam zombiden korktu. Ne yapıyoruz? Şöyle. Neredesin lan? Bak buradayım. Ha, korkudan geberiyorum. Ha, demir. O. Ha, buradasın ha. O bu benden kork. Ya vermedi Enderman gözü ya. Pişman. Ya vermedi. O dur. Bir şey lan o. Yaz. O.
Allah. Hemen eve gideceğim. Şöyle. Allah siz sağır olun. Ha şöyle hemen gidelim. Lan köpeğim. Oha. Oğlum nasıl bir bak lan bu. Dur köpeği şu. Oğlum. Oğlum bugün çok sinir oldum biliyor musun? Sana bunu nasıl verebilirim? Dur veremiyorum. Bekle. Ama gece oluyor. Çok güzel. Elmas burada değil mi? Dur. Oğlum çim blok var lan. Ne yapsam gereksiz. Ya bakır ya abi. Oh. Okul. Benim aydınlattığım yer gözüküyor. Tabi zombi gelmiyor. Aha. Oo. Aga gelmedi. Lan o zombi doğmuş. Zombi doğmuş la. Dur ben yatayım. Sonra saldırırız zombiler arkadaşlar.
Abi nasıl yaptın uzakta? Dibim. Dibim arkadaşlar ya. Şunu şöyle mi koyalım? O bug'a girdi neyse. Oyun bug'a mı girdi bana mı öyle? Wow! Oğlum ne botsunuz? Benim aynen. Ha, bura. Şurada gözüm bir tane demirde kalmıştı. Dur şu kömürleri alalım. Ha şöyle hemen alalım. Aa şurada. Oğlum sen nereye geliyorsun? Oğlum gelmeyin. Ya ben gideceğim ya. Abi uğraşamam. Tamam siz gelin de biraz yanın. Sonra ben sizi böyle kolayca yerim. Hı. O bak bu hayatta kalabiliyormuş. Ha, buna çünkü çok vurmadım. Oğlum dibimde. Ben gidelim şu demirle. Zombi gördüm. Zombi gördüm. Şöyle hemen. Şu köpek.
Ben bu köpeği daha çok seviyorum ya. Şu köpek büyüyor. Ha bu. Ama bu seviyor o. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna.